Şuna bak ya, şuna bak ya. Ey Allah'ım ya Rabbi. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Söndür, söndür arkadaşlar, söndür. Yukarılara sığmasın. Yoldan o yana atlasa biz battık ya Rabbi. Tövbe estağfurullah, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Arkadaşlar bu yanıyor ya. Kaçırdın, kaçırdın, kaçırdın. Yolu kesin arkadaşlar, yolu atlamasın o yana. Yolu atlamasın yolu. Bu yana salmayalım. Bak bu yana bir salarsak daha onu ben alamam. Şuna bak ya, benzin gibi yanıyor ya Resulallah'ım ya. Aman abi bu yana atlatmayalım, elimizden geldiği kadar. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim ya. Bu ne ya? Yani en az sen atlamasa ya. Ya aradık aradık, hepsinin haberi var. Lanet olsun. Bura nereye çıktı? Şimdi bakın ya. Ben oraya hiç bakamadım ya. Çekin çekin hortumu çekin arkadaşlar, hortumu. Hortumu çekin yukarı. Hey? Abi ben bunu şeye gönderirim en azından.